İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Bir yanda doğa ve gastronomi, bir yanda müzik festivalleri. İstanbul'un en büyük etkinlik mekanlarından ParkOrman, yıllar sonra yeni çehresiyle kapılarını açtı. Doğal dokusu korunarak Doğuş Grubu tarafından Garanti B B V A işbirliğiyle yenilenen Bonus ParkOrman, yeni yolculuğuna Gezgin Salon Festivali ile başladı. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen festival, rock müzikten elektroniğe farklı müzik disiplinlerini bir araya getirdi. Stavros'tan Travis'e, Büyük Ev Ablukada'dan Hey Douglas'a, Türkiye'den ve dünyadan önemli grup ve müzisyenler Bonus Park Orman'da hayranlarıyla buluştu. Girişinde uzun kuyrukların oluştuğu mekana özellikle gençler akın etti. Gençler bir yandan dans etti, eğlendi, bir yandan da konserlerin tadını çıkardı. Festivalde ilk günün yıldızları Brit Rock'ın efsane ismi Miles Kane ile Belçikalı grup Stavros oldu. ParkOrman gelecek günlerde Massive Attack, Judas Priest gibi dünyaca ünlü müzik gruplarını ağırlayacak. Efes Antik Tiyatrosu'nun büyülü atmosferi. dört bin izleyici. Bale tarihinin en ünlü eseri. Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen yedinci Uluslararası Efes Opera ve Bale Festivali başladı.
Festivalin açılışı, klasik balenin en özel eserlerinden Kuğu Gölü Balesi ile yapıldı. İzmir Devlet Opera ve Balesi Bale Topluluğu'yla Berlin Devlet Balesi baş dansçıları Iana Salenko ve Marian Walter yer aldı.
Egürgen ağaçları meyve vermeyisiniz. Geçti mi buradan yarım bana demeyisiniz.
Trabzon'dan Bursa'ya,
Geri dönemedim arsızca, kaçtım dağlarsızca.
Samsun'dan Şanlıurfa'ya.
Sefa olmaz be sevgilim yürekten olanlara, ihanetin bana değil dualara. Haydi bütün eller gökyüzünde.
Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna festival coşkusunu taşıyan Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin altıncı durağı, dünyanın hala yaşanılan en eski kentlerinden biri olan Van. Yeşilçam'ın sultanı Türkan Şoray, festivalin konuğu olarak Van Devlet Tiyatrosu'nda düzenlenen söyleşiye katıldı. Şoray, salona Selvi Boylum Al Yazmalım filminin Cahit Berkay imzalı şarkısıyla giriş yaptı.
Beni yaşatan, beni besleyen, e, beni hayata bağlayan, beni mutlu eden, bu yaşadığım bu anlar, yani e, ben bunları yaşamasam belki e, bu kadar mutlu olma, hayatımı bu kadar mutlu devam ettiremezdim. Belki kendimi bırakırdım. E, Ama beni sizin bu sevginiz diri tutuyor, biliyor musunuz?
Ve çocuk kitapları yazıyorum.
Van Gölü'nde yaşayan inci kefallerinin göçünü konu alan Kefi'nin Maceraları isimli kitap serisini kaleme alan N T V'nin ekran yüzü Seda Öğretir, festivalin konuğu oldu. Öğretir, Van İl Halk Kütüphanesi'nde düzenlenen söyleşide çocuklar ve aileleriyle bir araya geldi.
Bak hepsi de tanış, seviyor beni. Ben de sizi çok seviyorum.
Öğretir, söyleşinin ardından çocuklar ve aileleriyle Akdamar Adası'na yolculuk yaptı.
Vanlı çocuklarla bir araya geldim. Bir Van kahramanı olan İnci Kefali için yazdığım Kefi'nin Maceraları kitabını birlikte konuştuk, sohbet ettik. Ben İnci Kefallerinin süper kahramanlar olduğunu düşünüyorum. Çocukların da süper kahramanlar olduğunu düşünüyorum. Bütün çocukların. Çocuklarla da çok benzerlikleri var. Onlara da öyle diyorum. Siz de süper kahramanlarsınız. Zorluklar karşısında vazgeçmiyorsunuz. Hepiniz birer İnci Kefali gibisiniz. Vazgeçecek mi? Hayır. Çünkü zorluklar
Van Kültür Yolu Festivali'nin özel konserlerinden birine Neyzen Burcu Karadağ imza attı. Sanatçı, dünyada bir ilk dediği Etno Jazz projesiyle sahne aldı. İngiltere'de düzenlenen dünyanın en büyük açık hava festivali Glastonbury sona erdi. Festivale Geleceğe Dönüş filminin yıldızı Michael J. Fox ve İngiliz sokak sanatçısı Banksy damga vurdu. Parkinson hastalığı nedeniyle hareket yeteneği kısıtlanan Michael J. Fox, Coldplay'e tekerlekli sandalye ile eşlik etti. Coldplay grubunun solisti Chris Martin, Fox'a, "Michael, bizim bu grubu kurmamızın ana nedeni çünkü biz Geleceğe Dönüş'ü izledik. O yüzden kahramanımıza sonsuza kadar teşekkür ederim" sözleriyle övgüler yağdırdı. Festivalin diğer bir sürprizi gizemli sokak sanatçısı Banksy oldu. İngiliz rock grubu Idles'ın performansı sırasında içinde kukla göçmenlerin bulunduğu şişirilebilir bir can kurtaran botu seyircilerin üzerine atıldı. Göçmen taşıyan küçük teknelere gönderme yapan bot gösterisinin Idles'ın sahne şovunun bir parçası olduğu düşünülse de gerçek başka çıktı. Grubun temsilcisi teknenin Banksy tarafından yaratıldığını ve grubun gösteriden son ana kadar haberdar olmadığını duyurdu. İngiltere'de düzenlenen dünyanın en büyük açık hava festivali Glastonbury sona erdi. Dünyanın farklı ülkelerinde ve ihtişamlı salonlarında sadece birkaç kez giyilen elbiseler, mektuplar, notlar, tatil kartları.
Vefatının üzerinden yirmi yedi yıl geçse de başta İngiltere olmak üzere tüm dünyada saygıyla anılan Prenses Diana bir açık artırmanın başrolü oldu. iki yüzden fazla parçayla Diana'nın en kapsamlı açık artırması olarak ilan edilen Kaliforniya'daki müzayedede dört milyon sterlinden fazla satış gerçekleşti. Prenses Diana iki özel davette bu elbiseyi giydi. O elbise tam otuz yedi yıl sonra dokuz yüz on bin dolara alıcı buldu. Prensesin bin dokuz yüz seksen sekizde Richmond Stadyumunda ve bin dokuz yüz doksan ikide Prens Harry'nin Notting Hill'deki okulundan ayrılırken giydiği çiçekli elbisesi ise dört yüz kırk beş bin dolara satıldı. Kalabalıklar içinde yalnız bir kadın olarak kendisini çocuklarına adayan Diana'nın ailesindeki sorunları anlattığı bir sırdaşı vardı. Diana'nın büyüdüğü Northamptonshire'daki Spencer ailesinin evinde eski hizmetçisi Maud Pendry'e yazdığı mektuplar kırk dört bin dört yüz elli dolara alıcı buldu. Aylık sinema ve eğlence dergisi Variety yılın en iyi müzik albümlerini açıkladı. Beyoncé, yirmi dokuz Mart'ta yayınladığı ve uzun süre zirveden inmeyen Cowboy Carter, Shakira, yedi yıl aradan sonra çıkardığı eski sevgilisi futbolcu Gerard Piqué'ye göndermeler içeren La Mujeres Ya No Lloran. Taylor Swift, Billboard iki yüz albüm listesinde haftalardır zirvede olan The Tortured Poets Department. Billie Eilish ise Lunch, Birds of a Feather ve Chihiro gibi hit parçaların yer aldığı Hit Me Hard and Soft albümüyle listenin öne çıkan isimleri oldu.
Saw you seat at the counter when I looked away, away, away. Saw you turn around, but it wasn't your
Charli X C X dans albümü olarak tanımladığı Brat, Ariana Grande, yedinci albümü Eternal Sunshine,
Yes, yes, and say that shit with your chest.
pop ve R and B türlerini harmanlayan Tyla ise kendi ismini taşıyan albümüyle listede kendine yer buldu.
So show me that you understand I like it. Can you blow my mind?
Miro las caras y veo que la gente ha envejecido. Temen nuevas masacres. Temen un nuevo desplazamiento.
La Casa de Papel dizisinde canlandırdığı Berlin karakteriyle dünya çapında tanınan İspanyol oyuncu Pedro Alonso Ochoro, Gazze için Sesler kampanyasına katıldı.
Están agotados de trasladarse de una ciudad a otra, de una tienda a otra, para escapar de esta máquina de guerra que no distingue entre un ser humano, un edificio o un árbol, y lo destruye todo.
elli üç yaşındaki aktör videolu paylaşımında bu yaşam hakkı vermeyen bir savaş ve eğer biterse yenisi başlayacak çünkü üzerine yaşanması gereken hiçbir şey kalmadı ifadesini kullandı.
Es una guerra de no vida. Si termina, empezará una nueva, porque no queda nada por lo que vivir. No hay electricidad, ni guarderías, ni escuelas, ni universidades. No queda nada en la Franja de Gaza.
Sony Pictures ve Legendary, canlı aksiyon Street Fighter filminin yirmi Mart iki bin yirmi altıda sinemalarda gösterime gireceğini duyurdu. Street Fighter ilk olarak bin dokuz yüz doksan dörtte Jean-Claude Van Damme ve Kylie Minogue'lu kadrosuyla sinemaya uyarlanmıştı.
I'm going to kick Bison's ass.
bin dokuz yüz seksen yedideki Atari oyunuyla başlayan Street Fighter, dünyanın dört bir yanından dövüşçülerin yeteneklerini kanıtlamak için yarıştığı bir dövüş sanatları turnuvası etrafında dönüyor.
Where the search for the ultimate life.
Roseanne ve Sabrina the Teenage Witch dizileriyle tanınan Martin Mull, seksen yaşında hayatını kaybetti. Mull'la Sabrina setinden fotoğraflarını yayınlayan Melissa Joan Hart, eski rol arkadaşına huzur içinde yat dostum sözleriyle veda etti.
Q S K one, please call if the lines are busy. Just try again.
Hayatı En mutlu gününü senden yaşadım desem bilmem inanır mısın?
Ben de öyle. Unut artık. Bütün kötü şeyler geride kaldı.
Özür dileyeceğiniz yerde bir de gülüyorsunuz.
Ben hiçbir zaman özür dilemem.
Hı. Şımarık.
Zaten biz birbirimize göre değildik. Sen bir prenses, bense bir sokak fotoğrafçısı.
Affedersiniz, telaştan taksi zannettim.
Telaş ettiğinizi gördüm. Size yardım edebilir miyim?
Maalesef Ferit, ciğerlerinden birinin faaliyeti tamamıyla durmuş.
Sen... Sen ne söylediğinin farkında mısın?
Ya ben? Ben sizi ölesiye, bütün canımla seviyorum. Bana hayat sizsiniz.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.